Yasemin. Arina Fedorovtseva servisi karşıladı Ana Cristina. Sayı Ana Cristina'dan. Gizem Örge manşet. Makris ondan Ana Cristina'ya. Sayı Ana Cristina. Karşısında Maya vardı. Pasör eşleşmesi Ana Cristina. Boşkovic top Ana Cristina'dan. Makris pas. Ana Cristina bir sayı daha buldu Ana Cristina. Üçüncü sayısını aldı. Brezilyalı oyuncu servisi kullandı Ana Cristina. Makris, Ana Cristina hücum. Bu kez çapraza gitti Ana Cristina. Yasemin'in yanından iki servis turunda dört sayılık seri buldu Eczacıbaşı. Danevit Arina manşet. Makris pas. Ana Cristina. Maça çok iyi başladı Ana Cristina ve beş sayıyla şu anda maçın en skorer oyuncusu. Voronkova. Meliha Diken servisi karşıladı. Sayıyı aldı Ana Cristina. altı sayı Ana Cristina'dan, altı sayı Boşkoviç'ten. Maçın en skorer oyuncuları. Voronkova. Şimdi Maya. Maya'dan Boşkoviç'e. Hücum Boşkoviç, Eda'dan blok sayısı. Eda ve Ana Cristina. Kapattılar Boşkoviç'i, blok sayısını buldu. Fenerbahçe Opet. Fenerbahçe'nin ikinci blok sayısı bu. Bu setteki ilk blok sayısı. İzleyelim bir kez daha. İşte blok sayısı. Ana Cristina. Ace Ana Cristina. Bu sette son derece rahat Fenerbahçe Opet. Ve şimdi Maya. Maya'dan Vargas'a. Makris. Ana Cristina. Sayı Ana Cristina. Bu sayıyla birlikte Vargas'ı yakalıyor. O da dokuz sayıda. Servisi kullandı Arina'ya doğru. Makris. Ana Cristina. Çift hanelerdeki ilk oyuncu Ana Cristina onuncu sayısını aldı. Ana Cristina'ya doğru kullandı servisini. Ana Cristina. Sayı Ana Cristina'dan Fenerbahçe Opet adına. Ana Cristina, Makris ve Ana Cristina. Sayıyı alıyor Ana Cristina. Ana Cristina'nın sayısı. Saliha Şahin. Maya'dan pas Boşkoviç'e. Hücum Boşkoviç. Ana Cristina blok sayısı. Ana Cristina blok sayısını buluyor. Tribünlerden alkış alıyor. Ana Cristina dokundu son olarak. Simge Aköz çıkardı. Tek ayakta Sinecek Ana Cristina blok sayısını buluyor. Çok çok kritik bir noktada blok sayısı geliyor Ana Cristina'dan. Hücumda top öldüremedi ama blok sayısıyla takımına sayıyı kazandırdı. Son derece kritikti bu hücum. Haberlik var.
Ana Cristina, Ace Ana Cristina. Voronkova ve Simge Aköz'ün arasına Ana Cristina altı beş yaptı durumu. Ondan Boşkoviç'e, Boşkoviç açık topu hücum etti. Vargas savundu onu. Ana Cristina'nın hücumu, blockout Ana Cristina. Ana Cristina ve blockout sayı Fenerbahçe Opet. Gizem Örge. Ana Cristina. Sayı Ana Cristina ile geliyor Fenerbahçe Opet'e. Ana Cristina. Arina'dan servis. Ana Cristina file üzerindeki topu tamamlıyor. Çok etkili bir servis kullandı. Arina Fedorovtseva. Boşkoviç'in servisi. Ana Cristina. Makris, Ana Cristina. Alıyor sayıyı Ana Cristina.